Yüzümüzdeki kırışıklığı, yorgunluğu kaldıran tedaviler nelerdir?
Yüzümüzdeki kırışıklığı ortadan kaldıran, alnımızdaki iki gözümüzün arasındaki bölgeyi ve elmacık kemiklerimizin üzerindeki çizgileri azaltan tedavi gayet tabii ki botoks tedavisidir. Botoks tedavisi geri dönüşü olan bir tedavidir. Vücudumuzun bildiği gram negatif bir bakteriden elde edilen, laboratuvarda elde edilen bir sıvının kas sinir bileşkelerine küçük iğnelerle yapılmasıyla kasların daha relax, daha gevşek ve yüzümüzün daha yukarı çıkmış görünmesini sağlayan bir tedavi yöntemi botoks. Medikal estetiğin olmazsa olmaz tedavilerinden biridir botoks. Bunun yanında daha orta yüzde ve alt yüzde eğer kırışıklık ve yaşlılığa bağlı cilt kayıpları, kas tonusu kayıpları olmuşsa buna da dolgu ve gençlik aşısı tedavilerini yapıyoruz. Daha genç ve daha diri, canlı görünümü elde etmiş oluyoruz.